Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi sizlerle 3. ünitemizin ikinci başlığı olan çağdaş değerlendirmeye, çağdaş ölçme araçlarına gelelim. Şimdi çağdaş değerlendirmenin diğer isimleri süreç temelli, tümel, tamamlayıcı, otantik diye isimleriyle geçer. Peki bunun sebebi nedir Özgürcüğüm? Arkadaşlar, çağdaş değerlendirme hatırlarsanız hem sürece hem de sonuca bakıyor idi. Peki nereyi daha çok önemsiyor? Süreci daha çok önemsiyor. İşte bu yüzden çağdaşa diğer ismi süreç temelli denmesinin sebebi budur. Peki çağdaş değerlendirme yaparken hem sürece hem de sonuca mı bakıyoruz? O zaman öğretimin tümüne baktığımız için tümel değerlendirme deme sebebimiz budur. Hem sürece hem sonuca baktığımız için öğretimin tamamını değerlendirdiğimizden dolayı tamamlayıcı değerlendirme deme sebebimiz budur. Yani aslında çağdaş değerlendirme süreci temeli alarak öğretimin tümünü ve tamamını değerlendirir diyoruz öğretmenlerim. Diğer isimleri buradan gelir. Unutmayın, çağdaş değerlendirme seçenekleri genellikle çağdaş diye değil de tamamlayıcı ve bir de otantik değerlendirme diye seçeneklere konulabilir. Otantik değerlendirmenin kendi içinde özel bir tanımı da vardır. Nedir Özgürcüğüm? Otantik değerlendirme demek gerçek yaşam becerisini değerlendirme demektir. Bir soruya baktığınızda gerçek yaşam becerisini değerlendirmeye vurgu yapıyorsa o otantiktir diyeceksiniz öğretmenlerim. Peki çağdaş değerlendirme araçlarımız 4 tane. Portfolyo, performans, öz ve akran değerlendirme olmak üzere öğretmenlerim. Peki portfolyo, öğrenci gelişim, öğrenci seçki, öğrenci ürün dosyası. Öğretmenlerim, portfolyo dediğiniz bir dosyaymış. Peki bu dosyanın içinde ne varmış? Ürünler varmış. Bu ürünler neler olabilir öğretmenlerim? Bir makale olabilir, bir resim olabilir, bir proje olabilir, bir gezi notu olabilir. Öğretmenlerim bir V diyagramı olabilir. Yani kısacası öğrenci tarafından üretilen her şey olabilir. Peki bunlar nerede biriktiriliyormuş? Bir dosyada biriktiriliyormuş. Peki adı neymiş? Seçki dosyası. Neden seçki dosyası? Öğrencinin yaptığı bütün ürünleri koymuyoruz. Seçtiklerimizi koyuyoruz. O yüzden seçki dosyasıdır. Peki neden gelişim dosyası?
Çünkü diyelim ki bir çocuk ilkokula geldi. 1. sınıftan 4. sınıfın sonuna kadar biz bu çocuğun ne yapıyoruz öğretmenlerim? Ürünlerini biriktiriyoruz. O zaman çocuk 1. sınıfta neydi? 2'ye geldiğinde ne oldu? 3'e geldiğinde ne oldu? Bunu mu görüyoruz? Ha, çocuğun gelişimini ve değişimini gördüğümüz için bu yüzden gelişim dosyasıdır. O yüzden portfolyo aslında diğer isimlerinin bir araya getirildiğinde kendisi ortaya çıkıyor. Öğrencinin gelişimini seçtiğimiz ürünlerde oluşturduğumuz dosyaymış. Yani portfolyoda amaç öğrenci gelişimini belgelerle izlemedir öğretmenlerim. Öğrenci gelişimini belgelerle izliyormuşuz. O zaman bizim bu belgeleri atmayıp ne yapmamız lazım? Biriktirmemiz lazım. Biriktirirsek o zaman portfolyonun nasıl bir özelliği olur? Arşiv özelliği olur. Peki arşiv özelliği olursa sonraki öğretmen ve kurumlara ne yapar öğretmenlerim? Kurumlara bilgi verir diyoruz. İşte portfolyonun avantajlarından birisi de budur. Peki bir şeyin portfolyo olabilmesi için öğretmenlerim minimum bir dönem ya da bir yıl biriktirilmesi gerekir. Neden bir ay olmuyor Özgürcüğüm? Arkadaşlar bir insanın gelişimini ve değişimini bir ayda görebilmeniz mümkün değil. O yüzden minimum bir dönem, bir yıl isteme sebebimiz budur. Peki arkadaşlar o zaman biz portfolyo etkinliklerini yaptırabilmek için çocuklara ne yapmamız lazım? Sürekli ürün yaptırmamız lazım. Peki böyle bir sınıf ortamı sizce nasıl olur? Düşünün. Yazılı yapmıyorsunuz, sözlü yapmıyorsunuz. Çocuk sürekli sınıfta proje yapıyor, plan yapıyor, öğretmenlerim resim yapıyor, makale yazıyor, ödev hazırlıyor. Hep çocuk yeni bir şey yapıyor. O zaman çocuğun okula karşı motivasyonu sizce düşer mi, artar mı? Ha, okula karşı motivasyonu artar. Zaten bizim okullarımızın en büyük sıkıntısı bu. Okula karşı motivasyon düşük ama portfolyo uygulamaları okula karşı motivasyonu arttırırmış. Peki bunun dışında öğretmenlerim, öğrencilerin üst düzey düşünme becerisi gelişir. Üst düzey düşünme becerisi gelişir. Neden mi? Düşünsenize arkadaşlar, çocuk burada ne yapacak? Sürekli yeni bir şeyler yapacak. Neyi yapıp neyi yapamadığını görecek, metabilişi gelecek. Ha, o zaman özgün ürünler ortaya koyacak, yaratıcılığı gelişecek. O yüzden üst düzey düşünme becerileri gelişir diyoruz. Peki geleneksel ölçme araçları biliyorsunuz ki çocuğun sadece bilişsel gelişimini sağlar. Ama portfolyonun olduğu yerde çocuğun bilişi de gelişiyor, Duyusal yönü de gelişiyor. Psikomotor yönü de gelişiyor. Yani eşittir öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar. Yani öğrencinin bütünsel gelişimini sağlar diyoruz arkadaşlar. Peki bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz değerlendirme kimin tekelindedir? Sadece öğretmenin tekelindedir. Ama çağdaş değerlendirmede yeri gelir öğrenci kendini değerlendirir. Yeri gelir arkadaşı değerlendirir. Yeri gelir veli de bu değerlendirmenin içerisine katılır deriz. Yani portfolyoda veli değerlendirmede şarttır diyoruz öğretmenlerim. O zaman dikkat ederseniz öğretmen sadece geleneksel ölçme araçlarında neyi değerlendiriyor? Bir yazılı yoklama varsa sözlüğü değerlendiriyor. Ama portfolyonun olduğu ortamda o kadar çok şey var ki o yüzden öğretmenin eline bir sürü alternatif ölçme araçları geçer diyoruz. Alternatif ölçme araçları geçer. O zaman ben buradan şunu söyleyebilir miyim? Portfolyo dediğimiz madem öğrencinin gelişimini belgelerle izlediğimiz dosyaysa o zaman bu öğrencinin CV'sidir diye kodlasak acaba yanlış mı olur? Hayır, hiç de yanlış olmaz. Öğrencinin CV'si hem de ne CV? Çocuğun geçmişine ait her şey var. Ne ararsan bulabileceğin bir CV. Peki bunlar portfolyonun artıları. Eksileri yok mu? Tabii ki de vardır öğretmenlerim. Şimdi portfolyoda mutlak ya da bağıl ölçüt, mutlak ya da bağıl ölçüt yoktur. Bireysel <clears throat> ölçüt vardır. Mutlak ya da bağıl ölçüt yokmuş. Bireysel ölçüt varmış. Peki neden mutlak ya da bağıl ölçüt olmuyor öğretmenlerim? Şimdi mutlak ölçüt neydi? 70 puan alan geçer. Şimdi mutlak bir ölçüt koysam çocuk puanla yarışacak. Peki bağıl ölçüt nedir? Örneğin öğretmenim ilk 5'e giren geçer. Bağıl ölçüt koysam başkasıyla yarışacak. Peki biz burada çocuğu kimseyle yarıştırmıyoruz. Buradaki kullandığımız ölçüt ne? Bireysel ölçüttür. Yani çocuk kendisiyle yarışacak. Şimdi yani önemli olan çocuk iyi resim yapması, kötü resim yapması değil. Çocuk neydi, ne oldu, neredeydi, nereye geldi? Yani çocuğun kendisiyle karşılaştırıyoruz. Peki o zaman bunun neresi mi dezavantaj? Bireysel ölçütün olduğu yerde demek ki portfolyolarda karşılaştırma olmaz canım öğretmenim. Dezavantaj noktası burasıdır. Bireysel ölçütün olduğu yerde karşılaştırma yapamazsınız deriz. Peki sizce portfolyo bireye mi aittir, gruba mı aittir? Bireye aittir değil mi? Bireye ait ise arkadaşlar o zaman grupla etkileşimi Grup etkileşimi bilgisi vermez. Ha, o zaman ben bir portfolyoya bakarak bu çocuğun sosyal gelişimiyle ilgili bir şey yorum yapabilmem mümkün değildir öğretmenlerim. Peki bir yerde bireysel ölçüt kullanılıyor ise oradaki değerlendirme sizce subjektif mi olur, objektif mi? Harika, subjektif. Peki bir yerde değerlendirme subjektif oluyorsa güvenirlik ve geçerlik ne olacaktır? Düşük olacaktır. O zaman öğretmenlerim unutmayın. Çağdaş ölçme araçlarının güvenirlik, geçerli her zaman daha düşüktür. Evet evet, doğru duydunuz. Düşük olan geleneksel değil, çağdaştır. Nerede çağdaş ölçme aracı varsa geleneksele göre düşüktür demeyin. Düşüktür deyin. Çünkü siz şöyle bir hata yapıyorsunuz. Çağdaş her şey değildir. Öyle bir şey yok ay. Sen nereden çıkartıyorsun? Demek ki ölçme araçlarında çağdaşın güvenilirlik, geçerliliği daha düşük oluyormuş. Peki portfolyoya arkadaşlar tamamlanmış ürün konulduğu için portfolyoda öğrenme eksikliğine müdahale edilemez. Öğrenme eksikliğine müdahale kesinlikle ne yapamıyoruz? Edemiyoruz. Ha, ne yapıyoruz kankalarım? Burada tamamlanmış ürün konsa çocuk bunu koy derse koyuyormuşuz. Çünkü seçki dosyasıydı ya, öğretmen öğrenci birlikte seçer diyoruz öğretmenlerim. Peki portfolyoya ne konulamaz? Gelelim buna. Öğretmenlerin portfolyoya hani bu rehberlik dersinde gördüğünüz toplu dosya sarı zarf var ya, onun içine konulması gereken şeyleri koyamazsınız. Yani gizlilik belirten belgeleri, çocuğun disiplinle ilgili işlemleri, ailevi bilgileri, çocuğun yetenek, ilgi envanteri sonuçları portfolyoya olmaz. Çocuğun ürettiği her şey geleneksel ölçme araçları da dahil portfolyoya konulabilir ama çocuğun yeteneği, ilgisi, ailevi bilgileri portfolyoya konulamaz. O zaman portfolyoyu tek bir kelimeyle bir daha söylüyorum. Portfolyo çocuğun ürünlerini seçip bir dosyada biriktiriyormuşuz. Yani bir albüm gibi düşünebilirsiniz. Hey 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 deyip böyle çocuğun belgelerini biriktiriyoruz. Peki portfolyo bir dursun bakalım. Şimdi gelelim performans değerlendirmeye. Performans değerlendirme nedir? Arkadaşlar öğrenciden bir ürün yapması istenir ve maksimum bir ay verilir. Maksimum bir ay verilir. Ha, performans bir ürün yapma olayıdır. Arkadaşlar maalesef içinizdeki bazı öğretmenlerin performans değerlendirmeyi bilmiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü performans deyince sizin ortaokul döneminde sizden performans ödevi istediler.
Adam hocanız dedi ki gidin bir şiir yazın getirin dedi. Siz gittiniz Orhan Veli'nin şiirini yazdınız. Gözü kör olmayasıca o senin performansın değil ki. O Orhan Veli'nin performansı. Ha, bir şeyin performans olabilmesi için unutmayın ya uygulama ya da sentez basamağı gerekecek. Uygulama ya da sentez. Sen Orhan Veli'nin yazdığı şiiri götürürsen bu taksonominin bilme basamağı olur. Olmaz. Peki sevgiline yazdığın baş harflerini yazıp sonra akrostiş yaptığın şiiri götürseydin o olurdu. O senteze denk gelirdi. Unutmayın, bir şeyin performans olabilmesi için ya uygulama ya sentez basamağı olacak. O zaman öğretmenlerim soruyorum. Öğrencinin deney yapması bir performans olur mu? Olur. Çocuğun makale yazması olur mu? Olur. Şiir yazması olur mu? Olur. Mevzuyu anladın mı? Peki bir müzik dersinde öğrencinin arkadaşlar diyelim ki bir keman çalması olur mu? Olur. Anladın mı? Hah, performans deyince elin değil, kendi performansın olacak. Karıştırmıyorsun. Peki performans değerlendirmenin yapıldığı ortamlarda dikkat <clears throat> ne tür avantajlar meydana gelir? Burada da öğrenci yine üst düzey düşünür mü? Üst düzey düşünür. Nasıl yani özgürcü? Şöyle düşünün arkadaşlar. Yani çocuk burada yaratıcılığı gelişir, eleştirel düşünmesi gelişir, metabilişi gelişir diyoruz. Peki performanslar her zaman tek başına mı yapılır, grupla da yapılabilir mi? Harika. Bireysel yapılabildiği gibi grupla da yapılabilir. Grupla deney yapmak gibi, grupla yemek yapmak gibi. Ha, o zaman artılarından bir tanesi de budur. Peki öğretmenlerim, bunun dışında performanslar sergilenirken öğrenme eksikliğine müdahale edilebilir mi? Müdahale edilir. Çok güzel. Niye mi? Kemanı yanlış tutarsan öğretmen şöyle tut diye der mi? Der. Harika. Peki ama bunu portfolyoda yapamaz. Burada öğrenme eksikliğine müdahale edilir. Hatta ne de diyebiliriz? Anında dönüt düzeltme dahi yapabilir. Peki buradaki öğrendiğimiz bilgiler arkadaşlar teorik bilgiler midir, yaşamsal mı? Yaşamsal. O zaman buradaki yapılan değerlendirme bir otantik değerlendirmedir. Yani bireye gerçek yaşam becerisi kazandırır yorumları yapabilir miyiz? Tabii ki de yaparız. Peki o zaman performans deyince öğrencinin kendi yaptığı ürünler, kendi yaptığı performanslar olacakmış.
Peki bunlar performansın avantajları. Dezavantajları yok mu? Tabii ki de vardır. Soruyorum. Performans değerlendirme sizce öğrencinin her yönünü eşit oranda mı daha çok geliştirir? Psikomotor becerilerini mi? Harika. O zaman daha çok psikomotor becerileri geliştiriyor. Daha çok psikomotor becerileri geliştirir. Peki öğretmenlerim sizce performanslarda az emek mi gerekiyor, çok emek mi? Çok. Az zaman mı, çok zaman mı? Çok. O zaman bunun da kullanışlı nasıldır? Düşüktür. Peki kullanışlı düşük olan acaba sadece mi performans değerlendirme? Hayır. Öğretmenlerim portfolyonun da kullanışlığı düşüktür. Çünkü bir dosyayı biriktiriyoruz değil mi? Peki bunun dışında öğretmenlerin performansların değerlendirmesinde objektifliği sağlamak için rubrik gerekir diyoruz. Rubriğin ne olduğunu bir sonraki videoda anlatacağım. Rubrik nedir? Puanlama cetvelidir öğretmenlerim. Hadi bakalım. O zaman şimdi şöyle bir karşılaştırma yapalım. Performans mı, portfolyo mu? Bunlardan hangisi için maksimum bir ay gerekiyor? Performans. Minimum bir yıl gereken portfolyo. Çok güzel. Daha çok psikomotoru geliştiren performans. Öğrencinin her yönünü geliştiren portfolyo. Öğrenme eksikliğine müdahale edilip anında dönüt verilen performans. Öğrenme eksikliğine müdahale edilemeyen portfolyo. Sadece bireye özel olan portfolyo. Grupla da etkileşiminin olduğu, o zaman öğretmenlerim performans. Peki arkadaşlar mikro düzeyde olan performans, makro düzeyde olan portfolyo diyoruz. O zaman dikkat. Tek bir ürünü soruyor ise, tek bir ürünü soruyorsa performans, bu seçtiğimiz ürünleri getirdiğimiz, koyduğumuz dosyayı soruyorsa portfolyo. Demek ki portfolyo öğrencinin yaptığı ürünleri koyduğumuz dosyadır. Peki o zaman şimdi sana soruyorum. Bir öğrencinin tek başına yazdığı şiiri sorarsa ne diyeceksin? Şiir performansı. Getirip koyduğu dosyayı sorarsa portfolyo. Peki bir çocuğun deney yapması nedir diye sorarsa performans, uygulamada oluyordu. Peki bir çocuğun yazdığı makaleyi sorarsa performans. Getirip koyduğu dosyayı sorarsa portfolyo diyeceksin. Öğretmenlerim o zaman bana yardımcı olur musunuz? O zaman tek başına bir fotoğraf performanssa bu fotoğrafları biriktirdiğimiz albüm portfolyo olacaktır. Mantığını anladın mı? Harikasın. Demek ki performansları yapıyoruz. Portfolyoda da biriktiriyoruz. Bu kadar ay. Yani ikisinin arasındaki ilişki bu.
Peki gelelim üçüncü ölçme aracımız olan öz değerlendirmeye. Peki öğretmenim öz değerlendirmede birey kimi değerlendirir? Kendini değerlendirmedir. Peki bireyin kendisini değerlendirmesinin amacı ne? Bireyin kendisini değerlendirmenin amacı güçlü ve zayıf yönlerini görmesidir. Güçlü ve zayıf yönlerini görür. Peki bir insan güçlü ve zayıf yönlerini görürse ne gibi artıları olur? Hadi bakalım ÖYT'den biliyorsundur. Öğrencinin o zaman neyi gelişir? Meta bilişi gelişir. Meta bilişi. Yani neyi yapıp neyi yapamadığını görür, öğrenmeyi öğrenir. Peki öz değerlendirme yapılan bir ortamda sence öğretmenlerim bu yaşamın bir dönemine mi lazımdır, her dönemine mi? Her dönemine. O zaman işte öz değerlendirme yaşam boyu öğretmenlerim öğrenmeyi destekler ve bireye ne kazandırır? Bir değerlendirme kültürü kazandırır. Demek ki öğretmenlerim bireyin kendisini değerlendirirse güçlü zayıf yönlerini görür, metabilişi gelişir, yaşam boyu öğrenir, değerlendirme kültürü gelişir. Bir de ne olur? Öğrenmede ne yapar arkadaşlar? Sorumluluk alır. Öğrenmede sorumluluk alır diyoruz. Peki öz değerlendirmede dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Öz değerlendirmede soruyu kişi kime sorar? Kendisine sorar. Yani ödevlerimi yaptım. Derslerde yeterince dönüt verdim. Yani demek ki soruları kime yönelik sorulur? Kendine. O zaman kendine soruluyorsa soruları birincil tekil şahıs eki ile sorulacağını da unutma kanka. Aman dikkat. Öz değerlendirmede soru kendine sorulur. Yalnız öz değerlendirmeyi bazı öğretmenlerimiz yanlış biliyor. Öz değerlendirme demek narsistlik demek değil arkadaşlar. Öz değerlendirme de birey kişiliğini, kimliğini değil. Öz değerlendirmede unutmayın birey performansını değerlendirir. Nasıl yani hocam? Şiir yazdı ya, o şiirini değerlendirir. Resim yaptı ya, o resmini değerlendirir. Ve diyagram hazırladı ya, ve diyagramını değerlendirir. Yoksa kişiliğini değerlendirme demek değil. Unutmayın, öz değerlendirmede biz bireyin yaptığı kendi ürününü değerlendirmesi diyoruz. Peki akran değerlendirmede kimi değerlendiriyor? Arkadaşını, kankasını, pampasını değerlendiriyor. Peki arkadaşını değerlendirmesinin amacı nedir derseniz öğretmenlerim? Olumlu ve yapıcı eleştiri becerisini kazanıp özellikle ama özellikle dikkat, demokrasi bilincini oluşturmaktır. Yani metabilişi geliştiriyor diyorsa öze, demokrasi bilincini geliştiriyor diyorsa akrana gideceksin öğretmenim. Peki akran değerlendirmenin yapıldığı yerde de öğrenci yine öğrenmede ne yapar? Sorumluluk alır diyoruz öğretmenlerim. Peki bunun dışında bunların gelelim şimdi bir şeyinden bahsetmedik. Neyi? Dezavantajlarından. Gelelim dezavantajları. Öğretmenlerin birey kendini değerlendirirken sizce objektif midir, subjektif midir? Subjektiftir. Ha, işte bu yüzden dezavantajı bu olduğu için bireyin kendisini değerlendirme notu varsa şayet geçme notu olarak kullanmayalım deriz. Peki akran değerlendirme de dezavantajlıdır. Burada objektifliği sağlamak için isimleri kapatabilirsiniz ya da gerçek ismi yerine öğrenciye kod isim verebilirsiniz. Unutmayın, akran değerlendirmede Ahmet'i karşıya çıkarıp Ahmet'i değerlendirmiyoruz. Akran değerlendirme böyle bir şey değil. Akran değerlendirme nasıl biliyor musunuz? Arkadaşının yazdığı şiiri veriyorsun. Yanına akran değerlendirme ölçeğini veriyorsun. Arkadaşın kimin olduğunu bilmiyorsun. Şiiri okuyorsun. Kişiye değil, yaptığı performansı değerlendiriyorsun. Mevzuyu anladın mı? Yani burada kişilik kimlik değil, performans değerlendirilir. Peki seçtiğimiz öz ve akran değerlendirmelerde getirilip kimin içerisine konuyor? Portfolyonun içerisine konuyor. O zaman öğretmenlerim dur. Öğrencinin tek başına yazdığı şiiri sorarsa nedir? Performans. Öğrencinin yazdığı tek başına makaleyi sorarsa performans. Bu makalenin yanına koyduğu birincil tekil şahıs ekiyle oluşturulmuş ölçeği sorarsa öz. Çok güzel. Arkadaş kelimesi geçen ölçeği sorarsa akran. Peki bunların hepsini getirip koyduğu dosyayı sorarsa portfolyo. Yani portfolyo bütün ölçme araçlarının toplandığı yerdir öğretmenlerim. Ha bak çok basit. Kişiyi değerlendirtiyoruz, arkadaşını değerlendiriyoruz, performansı yaptırıyoruz. Bunları topluyoruz, hop getiriyoruz CV'sinin dosyasının içerisinde biriktiriyoruz. Canım öğretmenim. Ne yaptık seninle? Çağdaş ölçme araçlarını da toparladık. Bak çok kolay. Soru geliyor. Lütfen dediklerime dikkat ediyorsun öğretmenim. Buradan soru kaçırmıyoruz.